Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde spagetti sosu hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimiz iki tane kuru soğan, şöyle beş kadar sarımsak, bir tutam dereotu, gene bir tutam maydanoz, iki tane böyle taze biber ve şöyle üç dal taze kişniş. Kişnişi az tutun. Tadı çok keskin olduğu için hani baskın tat vermesin spagettiye. Ve diğer bol baharatlarımız malum. E, spagettinin tadını e, en güzel veren baharatları. Bu da spagettimiz. Bu da sosumuz. Ben e, benim kızım bunu yazın yapmıştı. Bu ev yapımı domates e, suyu, yani domates ve suyuyla karışık ve yarım kilo kıymamız, kimyonumuz, Antep biberimiz ve bolca kekik.
Sosumuz çok güzel oldu. Bu incelikte istiyordum. Tamam. Şu an kıymamızı kavuruyoruz. Yaklaşık yarım kilo kıyma. Ben de malzemelerimi rondodan geçireceğim. Ee, incecik kıvam alana kadar. Ay çok zor açıldı. Ah kızcağızım benim ya. Ellerine sağlık, ne kadar da güzel yapmış. Ee, zeytinyağı da koymuş. Bu yaklaşık şöyle bir, bir, bir kiloya yakın var. Ben hepsini döktüm. Bol olsun. Şimdi altını kısalım artık. Bu arada altını kıstık. Ben biraz e, o su tadını önlemek için kestane unu kullanacağım. Normalinde şeker de koyuyorlar böyle soslara ama ben şeker koymak istemediğim için ve kestane ununda da bu tatlımtırak tat olduğu için yaklaşık şöyle bir yemek kaşığı, tam tepeleme değil, yeterli. Ne kadar da çok pişirseniz domates suyunu saldığı için bu birazcık kıvam verecektir.
Şimdi de geri kalan malzemelerimiz, yeşilliklerimizi ekleyeceğiz. Sonra da tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğiz. Siz istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben birazcık da köri koymak istiyorum. Çok fazla değil. Çok az yeni bahar. Şu kadar yeter. Maksat o domates tadı baskın olmasın. Evet, tuzumuzu da ekleyelim. Ölçülü ekleyelim en iyisi. Salçam da tuzlu çünkü. Şöyle bir kahve kaşığı ve karabiber. Tamam. Şimdi bir karıştıralım. Ondan sonra da kapağını kapatıp kısık ateşte şöyle bir yarım saat kırk beş dakika pişireceğiz. Görüşmek üzere. Kadar lezzetli görünüyor. Yani ekmeğe bandırıp yiyesi geliyor insanın. Çok güzel saldı kendine. Bakın hiç su koymadığım halde domatesin ve etin kendi suyu. Kıvamı çok güzel oldu. Çok sulu değil böyle. Yani çok güzel görünüyor. Makarnalarımızı süzdük. Şimdi servis yapacağız. Fark etmez. Sosumuz hazır. Çok güzel görünüyor. Şöyle kenara alalım.
Sosumuzun hem rengi hem kıvamı çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Hazır soslardan kat kat daha güzel, daha lezzetli. Bu arada tekrar kızımın da ellerine sağlık. Onun hazırladığı domates sosunu kullandım. Buradan da İstanbul'a çok selamlar. Şöyle. Spagettimiz hazır. Afiyet olsun. Tekrar yeni lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.